sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü dolayısıyla Edirne Kent Konseyi Roman Çalışma Grubu tarafından Tarihi Edirne Belediye Binası önünde fotoğraf sergisi açıldı. Önce İnsan isimli serginin açılışına Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Gökçe Onur Öktem de katılım gösterdi. Serginin açılışında konuşan Edirne Kent Konseyi Roman Çalışma Grubu Başkanı Turan Şallı, romanların yaşadıkları sorunlara dikkat çekti. Şallı, İnsanlar birbirlerinin farklılıklarını benimsemiş, hoşgörülü olabilmiş, birlikte yaşama kültürü gelişmiştir. Ancak romanlar özelinde tam manasıyla eşitlikçi, adil ve kabullenici olmanın zorluğu yaşanmaktadır. Romanların tarihsel, sosyokültürel farklılıkları, ekonomik yoksunlukları kendilerini dezavantajlı konuma sürüklemiştir. Durumlarının iyileştirilmesine yönelik çabaları değerli ve kıymetli sayıyor, ancak bütüncül bir devlet politikasının pratiğe dönüşemediğini de görmekteyiz. Avrupa'da roman sorunu olarak adlandırılan sosyal dışlanmışlıkları, birçok alanda birbiriyle bağlantılı savunmasızlık örüntüsü içeren yapısal bir sosyal sorundur. Maalesef ülkemiz romanlarının sosyal bir kalkınmaya ulaşamadığı, eşitsizliğin halen aşılamadığını görmekteyiz. Günümüz ekonomik koşullarında ciddi anlamda beslenme yetersizliğine sahiplerdir. Devletimizin sosyal yardımları romanlara çare üretmiyor. Doğal olarak roman vatandaşlarımızdan bazıları yaşama tutunmak için kendi pratiğini geliştirmek zorunda kalabilmektedir. Bu pratik çoğu zaman kendilerine, toplum ve devlete olumlu olarak yansımıyor. Romanlar iş gücü piyasasında yeterince yer alamadığı müddetçe sosyal miras olan yoksulluk döngüsü devam edecektir. Burada öz eleştiri de yapma gereği duymaktayım. Biz romanlar, kısmen de olsa kültürel alışkanlıklarımızın bir parçası olan kolaycılığı değil, mücadele yolunu seçmek zorundayız. Bizlere sunulan sosyal yardımları bir lütuf olarak görmemek gerekir. Son günlerde ekonomik yaşamın zorluğu sadece romanları etkilemediğini de belirtmekte fayda görmekteyiz. Memleketin güzel renkleri, gençleri sessizce solmaya devam ediyor. Birileri hala bizlere renkli dünyalar satıyor. Oysa renkli dünyanın görünmeyen halkası çaresizlik ve perişanlık kokuyor. Umut kapımızı açık bırakarak Roman vatandaşlarımızın devletimizin yardım kapılarına sıra beklemediği, el açmadığı günlere kavuşma dileğimizle sekiz Nisan Romanlar Günü kutlu olsun şeklinde konuştu. Etkinlikte üzerinde adalet ve eşitlik yazan balonlar da gökyüzüne bırakıldı. Davetliler kurdele kesiminin ardından sergiyi gezdi.